Başladık. Bence ilk yarı hem ikinci gol yaptığımız baskılar, girdiğimiz pozisyonlar, bir tane net pozisyon verdik rakibimize ama genel olarak skoru daha da arttırabileceğimiz bir ilk yarı geçirdik. Bence ön alan baskıları özellikle çok doğruydu ve top bizdeyken de çok güvenliydik, rahattık. Rakibimize dediğim gibi çok fazla şans vermedik. Belki topla oynama yüzdeleri de daha yakın olan bölümdü. İkinci yarı rakibimiz biraz daha fazla bize göre topla oynadı. Daha çok riskler aldılar tabii ki. Daha ofansif yerleştiler. Oyuncu değişiklikleri. Ama 3-0 sonrası da bizim de yaptığımız değişikliklerle birlikte hem yine pozisyonlara girdik. Hem rakibe karşı da savunmada bence doğru şekilde rakibimizi de karşıladık. Tabii ki verdiğimiz pozisyonlar oldu. Bir tane gol yedik ama yine skoru arttıracak şanslar elimize çok fazla geldi. Yani gol beklentisi, rakip ceza sahasında buluşma, yani bir Şampiyonlar Ligi maçın için 3 tane gol atma, bunların hepsi bence ofansif anlamda çok iyi işler yaptığımızı gösteriyor. Rakibimizin oyununu aşağı yukarı biliyorduk. Maç öncesi oyuncularımıza anlattığımızda yine topa sahip olan bir takım olduğunu, pasta çıkan bir takım olduğunu söylemiştik. Bunu denediler. Dediğim gibi doğru baskılarla 3 tane gol attık. Belki 2 tane baskısıyla kazandığımız topla da yine çok rahat bir şekilde gole ulaşabilirdik. Güzel bir gece. Türk futbolu için çok değerliydi. Bence oyunun içerisinde özellikle taraftarımızla birlikte yaptığımız baskılar, yani onların top rakipteyken oluşturdukları atmosfer yani inanılmazdı. Bunu Liverpool maçında çok güzel bir şekilde yapmıştık. Yine bugün taraftarımızla birlikte performansımızı en yukarıya çektik. Beraber savaştık, beraber rakip kaleye gittik, beraber savunma yaptık. O yüzden bugün burada olan muhteşem taraftarımıza teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel bir karşılaşma bizim adımıza oldu.
Ertem Bey.
Hocam, doğum gününüzü şimdi kutlamak istiyorum aslında.
Teşekkür ederim.
Biz çok fazla karşılaşamıyoruz. Geçen hafta dediğim geçen maç dünyanın en büyük takımlarından birini yendiniz, Liverpool'u. Bugün de hem sistem hem atletik açıdan hem de teknik olarak çok önemli bir takımı, sizden daha zayıf ama bundan dolayı da eleştiriliyordu takım Galatasaray. Bunu da kırdınız ve hem güçlü hem de sizden daha zayıf olan bir takımı yendiniz. Okan Buruk'un bundan sonraki hayali nedir? Bu gece yatarken ne düşüneceksiniz? Hedefiniz nedir? Böyle gittiği sürece ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Teşekkür ederim.
İşte aslında maç bittiği anda Şampiyonlar Ligi'ndeki puan durumuna baktık. Yani maçın istatistiklerine baktık ama bir de puan durumunu neredeyiz, kaçıncıyız onu bir görmek istedik. Bu puan durumlarına bakmak özellikle maç kazandıktan sonra biraz psikolojik anlamda bizi yükseltiyor. Yani ilk hayalim tabii ki Şampiyonlar Ligi'nde yani bu başarımızı, bu iki maçlık başarımızı daha yukarılara yükseltip burada ilk hedefimiz tabii ki ilk 8 olması gerekiyor. Çünkü 4, 2, 3 maç oynadık. 5 tane daha maçımız var. Yani şu an nereye gidebiliriz? Burada en büyük, en yüksek hedefi koyarak başlamamız gerekiyor. Devamında tabii ki ilk 8 olmazsa ilk 16'nın içerisinde olmak ama ana amaç tabii ki bütün takımlar için o ilk 24'ün içerisine girmek. O yüzden Şampiyonlar Ligi'yle ilgili bu sene hayal kurduk. Yani ben kurdum, başta başkanımız, yönetim kurulumuz. Hani onlar da bu hayali kurmasa zaten bu kadar değerli bir kadroyu oluşturmazlardı. Taraftarımızın hedeflerini hep duyduk. Yani herkes bu sene Avrupa, bu sene Avrupa dedi. Hem ligi doğru bir şekilde devam ettiriyoruz, hem Avrupa'da bu son iki maçta önemli bir başarı yakaladık. Ama ilk hedefin ne derseniz şu anda Göztepe maçı. Yani 4 gün sonra Göztepe maçı var. Yani zorlu iki tane Göztepe, Trabzonspor iç saha maçları. Yani bunlara hazırlanacağız, bunları isteyeceğiz ama maç maç giderek de hem şampiyonluğu hem Şampiyonlar Ligi'nde ülkemizi doğru bir şekilde temsil etmek için elimizden geleni yapacağız. Yani hedefimiz büyük. Yine Avrupa'da mücadele edecek diğer takımlarımıza da buradan başarılar dilemek istiyorum.
Emrah Bey.
Emre Oktay, Anadolu Ajansı. Hocam tebrik ederim. Maç 3-0 devam ediyordu. Takım inanılmaz bir performans gösteriyordu. Girdiğiniz pozisyonlardan bahsettiniz. Ama Barış Alper Yılmaz'ı çıkarırken tribünlerden bir ses de yükseldi. Bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz? Teşekkürler.
Ya ben çok maçın önüne geçmesini, yani çok küçük bir kesimden bu geldi. Olmaması gerekiyor tabii. 3-0 öndeyiz. İnanılmaz mücadele etmiş Barış da yani bir önceki maçta 90 dakika mücadele etti. Burada öyle yani bizim için çok değerli, çok önemli. Bir önceki Liverpool maçında ortaya koyduğu futbol görüyorsunuz. O yüzden yani oyuncularımızın hepsine yani tabii ki galipken bunu yaşamak çok daha gerçekten zor oluyor bunu, yani anlam vermek zor oluyor açıkçası. Yani bunu yapan yani çok fazla büyük bir kitle değil ama bunu yapan kitlenin de bence düşünmesi gerekiyor. Yani bizim oyuncumuz 3-0 öndeyiz. Yani bu oyuncuları gerçekten çok her şeylerini vererek mücadele ediyorlar. Bazen iyi oynayabilirler, kötü oynayabilirler. Bence bugün takım olarak çok iyi oynadık. Bütün oyuncularımız çok iyi oynadı. O yüzden yani bunları yaşamak üzen taraf ama demin de söyledim yani asıl konuşacağımız, düşüneceğimiz taraf yani top Bizdeyken, top rakipteyken nasıl beraber bu mücadeleyi verdik, nasıl bu atmosferi yarattık? Yani bunu yaratan da büyük Galatasaray taraftarı var. Bir yandan bence yani bunu azınlıktan çok, yani çok az kişiden çok, yani genel olarak bugünkü stat atmosferini konuşup onun üzerinden bence yorumlamak lazım. Yani ufak tefek böyle şeyler oluyor. Yani onların da bence bundan sonra oyuncularımıza karşı kim olursa olsun hepsine sahip çıkması, destek olması önemli, değerli. Zaten demin de söyledim, yani biz onlarla burada bir anlam kazanıyoruz. Onlar olmasa biz de burada bir anlam kazanmıyoruz. O yüzden yani başarıları daha yukarı çekmek için daha çok birlik olmamız gerekiyor. Yani bunu her oyuncuya net bir şekilde göstermemiz gerekiyor.
Norveç basınından bir soru var. Oraya verebiliriz.
Hello, can I do a question in English?
Yes.
Yes. Congratulations on a strong victory and an amazing atmosphere here.
Thank you.
The away coach, Kjetil Knutsen, was observed having earplugs in his ear to protect his hearing from this amazing crowd. Have you ever heard of anything similar, and are you surprised?
Biz bir önceki maçta da aslında bunu yaşamıştık. Yani sadece bugün özel değil, Liverpool maçında da buna benzer bir atmosfer yaşadık. O yüzden biraz kulaklarımız alışıktı buna. O yüzden çok büyük zorluk çekmedik ama gerçekten yani futbolun güzelliği sadece Galatasaray takımı için değil. Yani böyle bir atmosferi yaşayan Bodø/Glimt'li oyuncular için de bence bu akşam güzel bir anı. Yani belki kaybettiler, üzgünler. Ama yani biz kazandık, mutluyuz ama böyle bir anıyı, böyle bir atmosferde futbol oynamak çok büyük bir tecrübe. Yani bu tecrübeyi yaşadıkları için de bence her iki takım için bu çok güzel. Yani futbola bu açıdan bakmak lazım. Yani kazanıp kaybetmekten çok böyle bir atmosferde futbol oynamanın ne kadar önemli olduğunu, bizler için maçı seyretmenin, maçı değerlendirmenin, benim teknik adam olarak maçı yönetmemin ne kadar güzel olduğunu sizler aynı şekilde bu keyfi aldınız. Bence futbolun güzelliklerinden biri de bu atmosferde bir deneyim yaşamaktı.
Buyurun.
Haber.com.tr Okan Mertek. Hocam öncelikle tebrikler. Kurallar ilk çekildiğinde ilk 8 ve ilk 24 için kaç puan yeter düşünceniz vardı? Şu anki duruma baktığınızda kaç puan yeteceğini düşünüyorsunuz? Çünkü mesela Liverpool mağlup şu an 3 puanda kalacak. Monaco 1-2 puanda kalacak. Benfica, Ajax gibi takımların puanı yok henüz. Yani sizce bu barem biraz aşağı düşecek mi?
Liverpool eski Liverpool değil sözü doğru oldu. Kaybetmeye devam ediyor Liverpool. Öne mi geçmişti?
O soruyu o zaman ortadan kaldıralım. Şöyle yani maç öncesi de bunları gördük. Yani bu 3 maçlık bölümde geçen seneden farklı olarak belki yani elit takımların, daha birinci torbadan gelen takımların çok fazla maç kazanması, ilk 3 maçın 3 galibiyet sayısı çok fazla, 2'de 2'ler çok fazla. Yani bunlara baktığımızda puan biraz daha düşecek gibi. Yani ilk 24 barajı biraz daha belki geçen seneye göre 1 veya 2 puan daha aşağıda gidebilir. İlk 8 biraz daha yükselebilir. Burada yine 18'ler belki ilk 8 için girme 18 puan ilk 8'de olma şansını arttıracak gibi gözüküyor. Ama yani bizim için maç maç düşünmemiz gerekiyor. Yani maç maç yaşayıp yani bu maç düşündük, 3 puan aldık. Bir sonraki maçı yine 3 puan için oynayıp ondan sonraki maçları düşünmemiz gerekiyor. Yani Bodø/Glimt için de aynı şekilde. Yani onlar da 3 tane iç saha maçı oynayacaklar mesela. Orada da çok önemli bir puan yakalayabilirler. O yüzden her takımın şansı devam ediyor. Biz de maç maç düşüneceğiz.
Başka soru var mı? Buyurun. Ortaya alabilir miyiz?
Efecan Öztaş, KRT. Hocam tebrik ederim öncelikle. Efecan Öztaş, KRT. Efecan Öztaş, KRT. Hocam öncelikle tebrik ederim. Benim sorum şöyle olacaktı. İlk yarı coşkulu bir Galatasaray gördük, tempolu bir Galatasaray gördük ama ikinci yarıda yapılan değişiklikler sonrası 65. dakikadan sonra biraz tempo düştü. Bunu neye bağlıyorsunuz? İkinci olarak da Galatasaray'da Osimhen faktörü çok inanılmaz bir seviyeye ulaştı diyebiliriz. Çünkü baktığımda 9 takımdan daha fazla gol atmış Osimhen ve şu anda da Haaland'la beraber kaleye isabetli şut çeken 7 isabetli şutla beraber en fazla skora ulaşan oyuncu konumunda. Ufak da bir Osimhen yorumu alabilir miyim sizden? Teşekkür ederim.
Evet. Şöyle tabii özellikle 3-0'ı bulduktan sonra biraz tempomuz, yani rakip daha çok bizim sahamızda yerleşik olarak oynamaya çalıştı. Daha çok topa sahip oldu. Burada tempo düşüşleri, yorulmalar, değişiklikler de yaptık aslında. Yani o yorulmaları önleyecek değişiklikler de yaptık. Ama bir yandan o skoru korumak, bir yandan yani pozisyonlara da girdik aslında. Yani 3-0'dan 65'ten 70'ten sonra da çok fazla pozisyona girdik bence. Ama rakibe de top daha çok kaldı. Bunu da oyun içerisinde de zaman zaman bekliyorduk açıkçası. Çünkü bunu seven bir takım, bunu oynayan bir takım. Osimhen'in hem gollerdeki bence yarattığı pozisyonlar, girdiği pozisyonlar, kazandığı toplar, gollerin dışında iki tane daha belki yine ön alan baskısıyla golü bulabilirdik. Bir tane Yunus'a Pas verdiği pozisyon var. Yine orada da kendi de bu golü atabilirdi. Yani şunu da söylemek gerekiyor. Tabii ki golcüler biraz daha kendilerine dönük olur. Daha çok skor yapmak isterler, egoist olurlar ama bu pozisyonda gördüğümüz gibi yani Osimhen bir yandan arkadaşının gol atmasını da düşündü. Bu da bir takım oyuncusu olduğunu ve takımına kadar sahiplendiğini gösteriyor. Yani çok elit bir santrafor. Yani sezon başı da bunu söylemiştik. Belki bu seneki yapılan transferleri gördüğümüzde Osimhen'e ödenen 75 milyon euronun çok normal, belki düşük olduğunu konuşabiliriz demiştik. Çünkü bunu Avrupa'da yani 100 milyonlar, 120 milyonlar, 140 milyonlar, yani çok yüksek paralar ödeniyor. Yani belki Osimhen'e ödenen 75 milyon euro burada düşük bile kalabilir diye düşünmüştük. Yani şu andaki performans, verdiği performans bu yönde. İnşallah aynı şekilde devam edecektir.
Ferhat Bey.
Ferhat Kızıltaş, hocam tebrik ederim. Mutlu yıllar aynı zamanda.
Teşekkür ederim.
İlk yarıda maçın 26. dakikasında Abdülkerim Bardakçı bile defanstan rakip ceza sahasında pres yapmaya gidiyordu. Gerçekten ilk yarıda Bodø/Glimt'in de 9 top kaybı vardı. Müthiş bir ön alan baskısı. Ama bu futbolun yani sürdürülebilir açısından, oyuncularda bir sakatlık çıkarmaması açısından biraz dezavantajlı olduğunu düşünüyor musunuz her maç? Çünkü Galatasaray gerçekten çok istikrarlı bir şekilde her maç ligde ve Şampiyonlar Ligi'nde ön alan baskısını belki de Avrupa'da en iyi yapan takımlardan biri. Bunun biraz dezavantajlı olduğunu düşünebilir misiniz ilerleyen haftalarda? Çünkü dar bir rotasyon olduğunu da düşünebilirim ben şu an.
Hı hı. Ya şöyle, biz yaklaşık 3,5 senedir bunu oynuyoruz. Aslında önceki senelere göre biraz daha yani ön alan baskısı yapıyoruz ama bir daha çok yerleşip yaptığımız bir baskı da var. Yani bugün de bunu özellikle rakibin 6 numaralı oyuncusu Berk'i, yani o pozisyonda oynayan Berk'i kapatarak da yapmaya çalıştık. Yani bunu son maçlarda Liverpool maçı da iyi yaptığımız yerlerden biriydi. Orada da toplar kazandık. Aslında geçmiş senelere göre ön alan baskısını ve biraz daha az yaptığımızı bile söyleyebiliriz. O yüzden yani böyle bir takımız, bunu isteyen bir takımız. Yani agresif olmaya çalışan bir takımız. Özellikle iç saha maçlarında bunu daha net bir şekilde yapıyoruz ama yani hatırlarsınız yine Şampiyonlar Ligi'nde, yani Avrupa'da Bayern Münih'e karşı da deplasmanda bu şekilde oynadık. Manchester United'da da bu şekilde oynadık. Yani sadece bizim kimliğimiz bu. Yani takımın kimliği bu. Özellikle bu tür topla oynayan takımlara karşı da eğer topu kazandığınızda çok çabuk bir şekilde rakip kaleye gidiyorsunuz. Bugün de bunu gerçekleştirdik. Burada tabii ki yorgunluklar olacak, sakatlıklar olacak, bu değişimler olacak.
İki tane sakatlığımız var biliyorsunuz. Yani İlkay Gündoğan ve Wilfried Singo. Yani ikisi de bizde sezon başı yapmayan oyunculardı. Bize geç katıldılar. Bu süreçte onların sakatlıkları oldu. Onun dışında çok şükür her şey yolunda gidiyor.
Evet. Yabancı basından bir soru var galiba. Onu alalım.
<clears throat> Merhaba, can I do it in English? Congratulations on the win. What's your goal for this Champions League season? As Galatasaray always has a goal to win the Super League and win the Türk Kupası. What's your goal for this season in the Champions League?
Hedefimizi sorun herhalde. Şampiyonlar Ligi'nde. Demin de aslında biraz ondan bahsettim. Yani bu sene özellikle sadece Galatasaray taraftarları değil, bütün Türkiye, yani Galatasaray takımını kurduğu kadrodan beklentisi Avrupa'da başarılı olması. Şampiyonlar Ligi'nde hiçbir takım direkt şampiyon olacağım diye başlayamıyor zaten. Yani çünkü çok zor bir kupa. Yani o kupaya finale ulaşmak gerçekten çok zor. O yüzden yani herkesin başlangıcı, yani geçen seneyi de hatırlarsak hep söylüyoruz ama yani kupayı kazanan Paris Saint-Germain bile son maçlarda, Manchester City son maçlarda yine ilk 24'ün içerisine girmişti. O yüzden kolay bir şampiyona değil. O yüzden hedeflerinizi gün gün koymamız gerekiyor. Tabii ki ilk hedefimiz demin söylediğim gibi bir üst tura çıkmak. Ondan sonra oynayacağınız takım, çekeceğiniz kura, o andaki form durumunuz, sakatlık durumunuz, ceza durumunuz, yani birçok şey sizin durumunuzu etkileyebiliyor. Çünkü sizin oradaki rakipler kadar, yani kadronuz tabii ki iyi bir kadro kurduk ama bazen öyle bir şanssız bir yerde yakalanıyorsunuz ki çok farklı şeyler, senaryolar oluşabiliyor. O yüzden hani hafta hafta gün gün gidip yani hedefimiz tabii ki Türkiye'yi en iyi şekilde Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde temsil etmek, gidebileceğimiz en iyi yere gitmek.
Ertem Bey.
Hocam, çok merak ettiğim bir şey var. Bazı şeyleri nasıl başarıyorsunuz? Mesela Lucas Torreira, yanlış bir haber değilse eğer dün gece babası herhalde kalp krizi geçirmiş. Çok geçmiş olsun kendisine de.
Evet.
Ve bu oyuncuyu bu maça nasıl hazırladınız? Nasıl yani elde tutuyorsunuz? Bir. İkincisi İlkay Gündoğan olayı. Bugün herkesin morali de bozuldu yani hepimiz böyle ama bir şeyi Galatasaray'ın doğru yapacağını biliyoruz artık. Sizin bir reçete hazırladığınızı biliyoruz. Bir tane daha mesela Osimhen Icardi. İşte 70'te çıkartıp ondan sonra Icardi'nin girmesi, o dengeyi nasıl sağlıyorsunuz? Aslında kamuoyu bunu çok merak ediyor. Burada reçeteniz nedir? Yani nasıl başarıyorsunuz? Bunu merak ediyorum.
Bir de hocam çok fazla <laughs> karşı karşıya gelemediğimiz için. Dün Şampiyonlar Ligi galibiyetlerine baktım. Barcelona, Paris Saint-Germain, Arsenal, Inter. Bu takımların pas ortalaması %94. 500'ün üzerinde pas yapıyorlar. Bu tip takımlarla nasıl başa çıkabiliriz? Pas oyununu nasıl durdurabiliriz?
Evet.
Şimdi herkes tutturdu ya bir atletik takım, atletik takım ama bence daha önemlisi pas oyunu.
Evet.
Bu konuda bizi nasıl bilgilendirirsiniz? Teşekkür ederim.
Birincisi tabii ki burada ben en başta teknik direktör olarak takım başındayım. Her şeyle ilgilenmek, herkese elimi uzatmak, herkesle konuşmak, herkese dokunmak zorundayım. Zaten işim bu. Yani sadece antrenman yaptırmak değil, yani saha dışındaki işler biraz daha bizim aslında vaktimizi alan, yani bunu iyi yönetmeniz gerekiyor. Oyuncularımla çok yakınım bir kere. Yani onları çok değer veriyorum, çok saygı duyuyorum. Bu başarıda çok büyük payları var. Birçok oyuncumla 3,5 senedir burada beraberiz. Torreira da bunlardan biri. Ona da babasına geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Zor bir dönem, yani zor bir durum bu şekilde oynaması ama Torreira'nın takımı ne kadar sevdiğini, ne kadar değer verdiğini, her şeye rağmen bu maçta oynamak istediğini bence konuşmak lazım. Yani ne kadar özel bir oyuncu olduğunu, her şeyini %100'üyle nasıl takıma verdiğini konuşmak gerekiyor. Yani bu birçok futbolcu için geçerli. Aynı şekilde Osimhen için de, Icardi için de. Burada sadece Galatasaray'ın başarısını ön plana çıkartıyorlar. İnsanları mutlu etmek istiyorlar. Galatasaraylıları mutlu etmek istiyorlar. O yüzden burada benden çok oyuncularımın gerçekten adanmışlıklarını, takıma nasıl sahip çıktıklarını konuşmak gerekiyor. Bu değeri de Galatasaray taraftarı her zaman onlara veriyor. Yani bu da başka bir bakış açımız olması gerekiyor. Toplu oynama oranlarını konuştuğumuzda, yani bugün de karşımızda aslında çok toplu oynayan bir takım vardı. Doğru organize olduğunuzda, doğru baskılarla da yani bu tür takımlara karşı da aslında top kazanıp çok rahat bir şekilde pozisyona girme şansınız oluyor. Bazen yani biz bunu Bayern Münih maçlarında da yaşamıştık. Yani topla çıkan, yüksek pasla çıkan, aşağı yukarı yani bugünkü rakibimizin de bu dizilişleri aşağı yukarı belli. Nasıl çıkacaklar, kim nasıl yerleşecek, oyunu nasıl kuracaklar, nereden kuracaklar, nasıl baskı yapacağız. Bunların hepsini düşünmemiz gerekiyor tabii ki. Buna hazırlanıyoruz. Taktiksel çalışma yapıyoruz. Ve yani Bu bazen bizim avantajımıza da olabiliyor, öyle söyleyeyim. Yani toplu oynama yüzdesi olan bir takımın bize karşı, yani pasla çıkan bir takımın bazen bize de avantajı oluyor. Bazen baskı yapmayan rakibimiz bugün bize çok baskı da zaman zaman yapmadı. Topun bizde kalma süresi ilk yarı daha fazlaydı, ikinci yarı biraz düştü. Yani bunların hepsi tabii ki maç öncesi aslında düşündüğümüz, analiz ettiğimiz, oyuncularımızla paylaştığımız, çalıştığımız şeyler. Yani bunu da oynayacağımız her takıma karşı bunu çalışacağız zaten.
Son soru Serdar Bey.
TRT Spor Serdar Kelleci. Tebrik ediyorum hocam yine.
Teşekkür ederim.
Hafta içinde yaptığınız analizde özellikle bugün Şalay ve Jakobs'u hep içte gördük. Merkezde çok fazla yer aldılar. Yalnız rakibin değişik bir oyun kurma prensibi vardı. Bekleri çok yükseğe çıkartmadan sanki yaptılar. Burada yaptığınız, sizin önlem olarak yaptığınız şey neydi? Bunu merak ettim. Çünkü o bekleri çıkarttığı zaman eksi bire düşme durumunuz vardı sanki. O bekler yükseğe çıkmayınca. Bununla ilgili çünkü çok iyi bir önlem aldığınızı gördüm sahada. Bunu açıklayabilir misiniz siz de?
Şöyle tabii yani bu beklerin kendi, yani 4+1 oyun kuran bir takımdı bir kere. Bunu net bir şekilde biliyor. Hep böyle kurdular. 4+1 Berk'le birlikte 4 defans. Yani orada da işte ne zaman baskıya gideceğiz, kimle gideceğiz? Yani kanat oyuncularımızı adam adama baskılar, önce merkezi kapatıp devamında beklere baskılara gittiler. Bence Barış'la Sané bunu çok iyi bir şekilde uyguladı. Doğru zamanlamayla baskıya gittiler. Ve özellikle stoperlere, yani Yunus'un orada oynaması, tabii ki Yunus daha yüksek hıza, sprinti, hızı ve ivmelenmesi çok farklı olan bir oyuncu. Osimhen'le birlikte iki tane çabuk rakibe zorluk çıkaracak oyuncunun olması da bize birçok topu kazanmamızı sağladı. Zaman zaman kanat oyuncularının, rakibin kanat oyuncularının içeri gireceğini biliyorduk. Yani iki kanat oyuncusunun içeriye gireceğini biliyorduk. Burada da hem Sallai'yi, Roland'ı hem de İso'yu içeri doğru da takip etmelerini istedik. Ama genel olarak yani bunu iyi yaptığımız yerler de oldu ama ikinci yarı belli bölümlerde rakibimizin rahat pasla çıktığı yerler de oldu. Biraz yorgunlukla beraber bu düşüş bizde oldu. Ama ben yani genel olarak maç öncesi çalışmamız, analizimiz onunla birebir uyan bir maç oldu.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.